Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz kanalıma. E, bugün değişik bir konseptle karşınıza çıkıyorum. E, ilk defa roleplay'siz uzun zamandan beri roleplay yapmadan hem böyle bir sohbet havasında hem de değişik bu e, soru cevap değil de karşılaştırmalı sorulardan soracağım. Ben de cevabını vereceğim size ama sizden de aynı samimiyet ve içtenlikle de cevapları yorumlara bekliyorum. Bu arada farkındaysanız bütün yorumlara tek tek inceliyorum ve cevaplıyorum. Ve bu yorum yazan arkadaşlara tek tek e, teşekkür etme fırsatını da yakalıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama bir de benim özel takipçilerim var. Her zaman beğeni ve izlenmeyi yapan ama hiçbir zaman yorum yazmayan takipçilerime de buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Sizlerin sayesinde kanalımız her gün daha, daha iyi bir seviyeye gelmekte ve gelişim sağlamakta. E, tabii sizin desteğiniz olmasaydı veya sizin o güzel yorumlarınız olmasaydı, beğenileriniz olmasaydı yani belki ben yapmaya da bilirdim. Çok önemli, evet evet, insan psikolojisi açısından da yaptığınız yorumlar gerçekten çok destekleyici. E, bu videoda da yorum yapmayan diğer izleyicilere, takipçilerime, abonelerime teşekkür etme fırsatı doğuyor böyle videolarda. Size de ayrıyetten teşekkür ederim izlediğiniz için, beğendiğiniz için. O zaman yavaş yavaş bu karşılaştırmalı sorulara geçelim mi? Ne dersiniz? Bu arada ilk defa mikrofonlarımı da bunlar kullandığım iki tane mikrofonum. E, Lewitt altı yüz yirmi T S mikrofonları bunlar. E, Alman, evet Alman yapımı mikrofonlar. Yani sesin kalitesinden de siz de anlıyorsunuzdur. Bu sefer arkamda bir black drop kullandım. Yeni yeni zaten görmüşsünüzdür. Son yaklaşık yedi sekiz videoda da green screen kullanıyorum. Yakında da işte ee, büyük ihtimal Eğer inşallah şu an için bilmiyorum da Haziran sonu gibi Türkiye'ye gelmeyi düşünüyorum. Türkiye'ye gelmeden de önce bir stok videoları yapacağım. Onların içinde işte medikal olacak. Ne bileyim dişçi roleplay olacak. Ee, başka ne yapacaktım? Dişçi, medikalden göz, işte kulak, onları stoklayacağım. Türkiye'ye gelirken ben Türkiye'deyken de sizi videosuz bırakmayacağım. Ama şu an itibariyle biletimi falan aldım da halen bir belirsizlik var. Çünkü İngiltere hükümeti Türkiye'yi kırmızı listeye aldı. Yani sadece Türkiye'yi değil, yani kırmızı listedeki ülkeler sınıfına aldı. Eğer kırmızı listede ise bir ülke e, döndükten sonra İngiltere'ye veya işte United Kingdom'a bir hafta sizi otelde karantinaya alıyor ve o ücreti de sizin vermenizi istiyor. E, o da yaklaşık Türk parasıyla yirmi milyar bir otel masrafı. E, onu da kimse karşılamaz zaten. Hem tatil, üzerine karantina, üzerine yirmi milyar otel masrafı. Neyse, bununla kafanızı ağrıtmayayım şimdi. Hemen bu e, soru karşılaştırmalı sorulara geçelim. Soruları da zaten ben kendim hazırladım. Değişik bakalım. Beğenirsiniz inşallah. Cevapları mutlaka yorumlara bekliyorum. Özellikle de şu ana kadar hiç yorum yapmayan arkadaşlardan da bekliyorum. Teşekkür ederim şimdiden. Şimdiden evet, aldım mesajınızı, teşekkür ederim. Şöyle bir açalım bakalım. Ben bu sabah not almıştım hepsini. Evet. Şöyle bir başlayalım. Ben de zaten hem soruyu soracağım hem kendi cevabımı vereceğim. Ama sizden de cevabı bekliyorum. Okey mi? Tamam. Çay mı kahve mi? Ee, şu anda elimde gördüğünüz gibi benim tercihim kahve. Diğer bir soruya geçelim. Adana mı? Urfa mı? Benim tercihim Urfa.
Sarının yanına kırmızı mı? Lacivert mi? E, tabii ki benim tercihim Galatasaray. Sarının yanına en çok kırmızı yakışır. Tabii diğer takımlara da saygımız sonsuz. Bu arada Beşiktaş'ı da tebrik ediyorum. Gerçekten bileklerinin hakkıyla bu senenin şampiyonu oldular. Gönülden bütün Beşiktaşlı arkadaşları gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten hak ettiler. Sergen Hoca da oyuncular da büyük bir özveriyle bu ipi göğüslediler. Onları da tebrik ediyorum ama ben bir Galatasaraylıyım bu arada. Sarının yanına en çok kırmızı yakışır benim için. Bakalım sizin için nasıl olacak. Bornova'da kokoreç mi? Güzel Yalı'da kumru mu? E, bunu İzmirli arkadaşlar anladı zaten. E, benim için Bornova'da kokoreç. Eminönü'nde ekmek arası balık mı? Taksim'de ıslak hamburger mi? Benim için Eminönü'nde şey, ekmek arası balık. Aynen. Etiler mi? Cihangir mi? Benim için Cihangir. Bornova mı? Karşıyaka mı? Benim için Karşıyaka. Bodrum mu? Rize yaylaları mı? Rize yaylaları. Türk Hava Yolları mı? Pegasus mu? Türk Hava Yolları. Menemen. Soğanlı mı? Soğansız mı? Soğanlı benim için. Bayanlara özel bir soru geliyor. Stiletto mu? Babet mi? Stiletto'yu daha çok yakıştırıyorum ben.
Tight mı? Etek mi? Yani duruma göre değişiyor tabii ki benim görüşüm. Adidas mı? Nike mı? Nike benim için. Avrupa yakası mı? Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz mı? Avrupa yakası. Recep İvedik mi? Gora mı? Gora. Sıla mı? Ebru Gündeş mi? Sıla. Murat Boz mu? Serkan Kaya mı? Murat Boz, evet. Kirli Sakal mı? Sinek Kaydı Tıraş mı? E, cevabı burada zaten benimkinin. PlayStation mı? Xbox mu? Tamamıyla yabancı olduğum bir konu. İkisini de hiç oynamadım. Hiç de heves etmedim ne diyeyim. Ama sizin cevabınızı bekliyorum. Rakı mı? Şarap mı? Şarap. Yaz mı? Kış mı? Yaz. Et mi? Balık mı? Et. Instagram mı? Facebook mu? Instagram. Bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Hala takip etmeyenler, ara ara orada e, videolarımı da paylaşıyorum. Gelecek olan videolardan daha öncesinde paylaşım yapıyorum. Bir de tabii işte gezdiğim yerleri falan, İngiltere'de olsun, başka ülkelerde olsun gezdiğim yerleri fotoğraflarını falan paylaşıyorum.
Instagram adresim zaten e, kanalın açıklamalar bölümünde de görürsünüz. The Platino. Çift O'yla. Teşekkürler şimdiden. Hemen dönelim. Apple mı? Samsung mu? Benim için Apple. Gömlek mi? Tişört mü? Tabii gömlek giydiğime bakmayın şimdi. Bu size olan saygımdan. Ben normalde tişört giyerim genellikle. Tişört severim. Ama sizin tercihinizi de bekliyorum yorumlara tabii ki. Nerede kaldık? Evet, gömlek mi tişört mü? Gece mi? Sabah mı? Sabahı ben daha çok seviyorum. Mesajlaşma, mesaj... Aa bak konuşamadık iyi mi? Burada kala kala Türkçeyi de mi unuttuk? Mesajlaşma mı? Konuşma mı? Ben konuşmayı tercih ediyorum. Müsaadenizle bir yudum kahveden alacağım. Tiyatro mu? Sinema mı? Sinemayı tercih ediyorum ben. Araba mı? Motor mu? Araba benim için. Duş mu? Küvet mi? Benimki duş olur büyük ihtimal. Evet. Netflix mi? Exxen mi? Benim için Netflix. Baklava mı? Kadayıf mı? Baklava. Lahmacun mu? Pizza mı? Lahmacun tabii ki. Yüz yıl geçmişe mi? Yüz yıl geleceğe mi?
gitmek istersin? Herhalde meraklı olduğumdan yüz yıl geleceğe derim. Kedi mi? Köpek mi? Köpek. Bekarlık sultanlık mı? Yoksa evli çocuklu mutlu mu? Yaş kemale erdiğine göre evli çocuklu mutlu. Benim için tabii ki. Mercedes mi? B M W mi? İkisinin arasındaysa benim için Mercedes olur. Ronaldo mu? Messi mi? Benim için Ronaldo. Ruj mu? Rimel mi? Bir bayandaki en etkileyici herhalde gözleri. Rimel benim için olur herhalde. Bikini mi? Mayo mu? Bikini daha hoş durur herhalde. Sarışın mı? Esmer mi? Benim tercihim esmer. Kel mi? Üçgen vücutlu, saçlı, göbekli mi? Bunu da artık yoruma yazarsınız kızlar. Evet. Sorularımızı bitirdik. Lütfen yorumlara sizin tercihiniz olan cevapları yazarsanız çok memnun olurum. E, ara ara böyle yine belki önümüzdeki ay veya yazın ortasına doğru yine bu sefer bir soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Sizden alacağım soruları işte tek tek yine burada cevaplarım. Bana, bana dair merak edilenleri öğrenmek isterseniz diye büyük ihtimal e, Ağustos sonu gibi falan yaparım onu da. Tekrardan hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar bana verdiğiniz destekleriniz için. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye.